Bugün sizlerle ee, tek başınıza nasıl çok iyi kupa kasılır göstereceğim. Arkadaşlar mesela geldiniz, tamam mı? Edgar'ı çıkarttınız dedik.
I could do this if I wanted to.
Oradan işte seçiyorsunuz onlardaki karakterinizi.
Off you pop!
Yani bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler yani bana evet gelemezsin. Ee, sonra da geliyorsunuz, tamam mı? Gireceksiniz.
Mommy needs to find a host.
Ve ilk baş kutuları kırın. Abi on dördün altında şey olursa, yani bir karakteriniz varsa beş ise işte bilmem. Onunla da yani e, direkt adamları da alabilirsiniz. Şu anda benimki on dört. Onun için dalmayacağım. Galiba şu Spike'ı alabilirdim de.
Dear, now I have to use force.
Şerefsizlik yaptı ya. Rosa gel arkadaşa bak. Arkadaşını satmayacaksın değil mi? Şöyle suyun içine girelim. Spike'ı almak istiyorum ya.
You're grounded.
Arkadaşlar bu arada size kodumu göstereceğim. İstek atarsanız sevinirim. Beraber bir el, iki el oynayalım.
Aren't they lovely?
Bu arada hesabım niye üç bin kupa diyorsunuz da.
Don't make me
Arkadaşlar ben bu oyuna e, şey yirmi binlik hesapla vardı. Yani yirmi altı binlik bir hesabım daha var ama girmiyorum yani oyuna. Bu arada e, Kawaii'den beni e, takip eden herkese ücretsiz otuz taş vereceğim. Az olduğuna bakmayın ama ücretsiz yani. O derece. Yorumlara ben yazmanız yeterli ve bana abone olup like atabilirsiniz.
I am your forever friend.
Videoyu sonlandırıyorum. Ha. Ne oluyor lan?